Dördüncü tema vatandaşlık. Dördüncü dinleme metni. Çocuk olmaya hakkım var. Adımın, soyadımın, bana gülümseyen bir ailemin, evimin olacağı bir ülkede yaşamaya hakkım var. Güzelce büyüyebilmek için yiyecek ve içeceğimin olmasına hakkım var. İnsanların bulduğu en iyi ilaçlarla tedavi edilmeye hakkım var. Kuşların, uçakların, gelincik tohumlarının nasıl uçtuğunu öğrenmek üzere para ödemeden okula gitmeye hakkım var. Kız da olsam, erkek de olsam aynı haklara, eşitliğe sahibim. Siyah ya da beyaz, zengin ya da yoksul, aynı şekilde saygı görmeye hakkım var. Okul yerine işe gitmeye karşı çıkma hakkına sahibim. Kurşun yağmurlarını ve savaşları hiç bilmemeye hakkım var. Gökyüzünün mavisi, buzulların beyazı gibi tertemiz havayı solumak benim hakkım. Oyun oynamaya, yaratıcılığımı ortaya koymaya, hayal etmeye, yüzümü şekilden şekle sokarak komiklik yapmaya, hoplayıp zıplamaya hakkım var. Saygı, dostluk ve barış duygularıyla davranmayı öğrenmeye hakkım var. Çocuk hakları. Hemen şimdi. Çünkü yalnızca şu anda çocuğuz. Elaine Serres. Çocuk olmaya hakkım var. Kısaltılmıştır.